Merhabalar değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. KAYMEK Sağlıklı Günler programımızdan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün yine sağlığa, bugün yine sanata, eğitime, kültüre küçücük bir ara verip sağlığa yöneliyoruz. Çok da güzel bir konu başlığımız var. Eminiz ki birçoğunuzun dikkatini çekecek. Kimine masum, kimine korkunç gözüyle bakarız bağımlılığın. Ama bugün detaylıca inceliyor olacağız. Masumiyeti var mı? Değerli hocama soracağız. Ama şöyle gerçekten dibine inip her şeyi burada detaylandırıp konuşmak istiyoruz değerli izleyicilerimiz. Bilgilerinden istifade edeceğimiz çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyor olacağız. Sağ olsunlar bu kadar iş programlarında, bu kadar aşağıda da konuştuk biz program öncesinde. Yoğun çalışmalarına ara verip bizimle birlikte burada bu programa konuk oldukları için kendilerine daha başlamadan ve takdimini yapmadan çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü doktorlarımız bizim baş tacımız ve çok yoğunlar. Gerçekten sağ olsunlar. Buradan daha geniş kitlelere yardımcı olacaklarını bildikleri için hem hem de bizi kırmadıkları için sağ olsunlar geldiler. Bugünün değerli konuğumuz Devlet Hastanesi Psikiyatri uzmanı Doktor Yalçın Kahya. A'yı incelttim ama doğru mu hocam?
Doğru, evet.
Kahya, tamam.
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Gerçekten girizde, girizgahta söylediğim gibi çok yoğun olduğunuzu biliyoruz ve işitiyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Faydalı.
Başlamadan önce bunu belirtmek istedim. Çünkü müthiş bir yoğunlukta, müthiş bir eforda çalışıyorsunuz ki en zor işlerden biri insan dinliyorsunuz, yönlendiriyorsunuz ve tedavisini bulmaya çalışıyorsunuz. İnsan dinlemek başlı başına çok yorucu. Kim bilir nelerle karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Şöyle küçücük sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. bin dokuz yüz doksan bir yılında Antalya'da doğdum.
Ee, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Uzmanlığımı da yine Akdeniz Üniversitesi'nden aldım. İki senedir Kayseri Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum psikiyatri uzmanı olarak. Mecbur hizmet için geldim aslında Kayseri'ye. Daha önce gelmediğim bir şehirdi Kayseri. Ama e, keyifli bir şehir. Kayseri'de olmaktan memnunum. Şu an devlet hastanesinde devam ediyorum.
Evet. Tekrar çok teşekkür ederiz. Yavaş yavaş da başlayalım isteriz.
Hı hı.
Hani ben bağımlılık derken böyle insana bağımlılık, madde bağımlılığı gibi aslında zihnimde bir ayırıyorum. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum.
Hı hı.
İnsana bağımlılık da galiba ciddi bir hastalık. İleri boyutlarda olduğunda ki sizin tabii ki de bu konuda uzman görüşleriniz çok önemli ama biz diğer tarafını bugün inceliyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Keşke o konuyla alakalı da bir program yapabilsek sizinle. Bağlılık, bağımlılık üzerine ama insana ve canlıya olan. Ama bugün biz birazcık daha tehlikeli, birazcık daha kontrolden çıkan durumlarla ilgili konuşuyor olacağız. Gerçekten sayının da çok arttığını bilincindeyiz ve görüyoruz. Çünkü kimi zaman sokakta, caddede, pazarda, A V M'de, sosyal ortak kullanım alanlarında şuuru, bilinci yerinde olmayan insanları bizler de halk olarak gözlemleyebiliyoruz. Bu yüzden öncelikle isterseniz bağımlılığın tanımından başlayalım hocam.
Evet. Siz de bahsettiniz aslında. Bağımlılık dediğimiz zaman aslında sadece maddeler yok. Ee, davranışsal bağımlılıklar da var. Ee, işte iş yaşamına bağımlılık, işte kumar bağımlılığı gibi, işte spor, egzersiz bağımlılığı gibi, aşk e, vesaire bağımlılığı gibi. Ama biz daha çok bugün aslında madde bağımlılığı üzerine konuşacağız. Çünkü çok yaygın bir sorun, artık bir halk sağlığı sorunu. Ee, biraz önce size de söylemiştim, pandemi olarak artık bir bağımlılık pandemisi olduğunu düşünüyorum ben. Ee, inanılmaz boyutlara ulaştı. Ve sadece biz doktorların ya da işte diğer işte kişilerin değil, tüm halkın aslında bu nokta üzerine çalışmalarını artırması, bu nokta üstünde düşünmesi gerekiyor. Bağımlılık dediğince işte özellikle maddelerden bahsedecek olursak da bu zararlı maddelerin sahte bir iyilik amacıyla, yani aslında gerçekten bir iyilik sağlama şeyi yok. Onlar keyif verici madde olarak tanımlıyorlar ama aslında onlara keyif verse de keyif verici madde dediğimiz zaman biraz özendirmiş gibi oluyoruz. Çünkü insanlar keyif verici madde deyince hoşlarına gidiyor bu tabir. Aslında zararlı maddeler. Zararlı maddelerin sahte bir iyilik hali amacıyla vücuda enjekte edilmesi aslında. Ve bunun yarattığı toplumsal sorunlar, biyolojik sorunların tamamını bir bağımlılık denmekte.
Evet.
Bağımlılığın da bir beyin hastalığı olduğunu söyleyebiliriz. Tedavisi olan, mümkün olan bir beyin hastalığı.
Hı hı.
Bunun bir hastalık olduğunu, tedavisinin var olduğunu bilmek de oldukça önemli.
Evet. Ee, gerçekten hani işi bu boyuttan düşündüğünüzde kullandığınız sözcükler o kadar doğru ki geçici bir keyif hali, e, belki de bir seferlik.
Hı hı.
Sadece tek seferlikle başlayıp sonrasında korkunç şeylere ve ömrünün geri kalanına neden olacak şeylere dönüşüyor bireylerde. E, ama altyapısında birçok sebep olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz, dinliyoruz. Belirtileri nelerdir bunların hocam? Neden olur bağımlılık? Bir insan neden tercih eder ve bağımlı hale gelir?
Hı hı.
Burada tabii ki biyolojik özellikler de var. Yani herkesin genetik yatkınlığı farklı olabiliyor bu noktada.
Hı hı.
Ee, bir kereden bahsettiniz. Özellikle şu oluyor madde kullanımından. Hani bana bir şey olmaz. Bir kere denesem bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz cümlesini ben artık çıkarın diyorum. Yani böyle bir şey yok. Çünkü bir kereden bir şey oluyor. Çok şey oluyor hatta.
Hı hı.
O yüzden bazı işte kişilerin genetik özellikleri, vücudunun biyolojik yapısı oldukça önemli. Aile yapısı, aileyle olan ilişkileri önemli. Akran ilişkileri, arkadaş çevresi bu anlamda.
Hı hı.
Kendi kişisel özellikleri, kişilik özellikleri bu anlamda. Aslında birçok faktörlü bağımlılık.
Evet.
Birçok şey sebep oluyor.
Şöyle ilk etapta oturup konuştuğumuzda anlayabildiğimiz bağımlılıklar da var.
Hı hı.
Örneğin e, sigara bağımlılığını kokudan sezebiliyoruz vesaire ama e, kişinin bir şeye bağımlı olduğunu, özellikle de madde kullananlarla alakalı böyle küçük belirtiler var mı hocam?
Hı hı. Tabii ki var.
Neyden anlayabiliyoruz?
Hı hı. Şöyle, e, aslında kişi işte madde kullanmaya başlarsa hayatında birçok değişiklik olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ee, özellikle mesela okuyorsa akademik başarısında düşme oluyor. Okul başarısı düşüyor.
Hı hı.
Ya da arkadaş çevresi değişebiliyor. Bu noktada işte sevdiği, kıymet verdiği arkadaşları varsa artık o insanlarla görüşmüyor. Arkadaş çevresi değişiyor. Uyku problemleri olabiliyor. Uykusuzluk ya da çok uyuma gibi. İştah problemleri oluyor. Ee, kişisel öz bakımında azalma oluyor. Günlük işte kıyafetlerinde vesaire.
Hı hı.
Yine işte bazı maddeler işte balitiner vesaire e, boya türü şeyler kullanıyorsa vücudunda kıyafetlerinde lekeler oluşabiliyor.
Hı hı.
Bazı maddeler yine iğneyle kullanılabiliyor. Enjektörle kullanabildiği için vücudunda iğne izleri olabiliyor.
Evet.
E, sinirlilik, saldırgan davranışlar olabiliyor. Aileyle ilişkilerinde bozulmalar olabiliyor.
Hı hı.
E, tüm bunlar işte dikkat, odaklanma güçlüğü vesaire olabiliyor. Tüm bunlar aslında bizim için bir alarm bulguları olduğunu söyleyebiliriz.
Ee, aslında verdiğiniz cevaplardan ilk iki sorumda e, sezdik ve aldık biz gereken cevabı ama ben şunu da söylemek ve sormak isterim. Kişinin sadece hem psikolojik hem fiziksel zararı yadsınamaz ama çevresine verdiği zarar da söz konusu değil mi hocam?
Tabii ki özellikle aileler bu noktada çok etkileniyor.
Evet.
Ailelerin de inanılmaz bu, bu noktada psikiyatrik yardım almaları da gereken durumlara ulaşabiliyor.
Hı hı.
Mutlaka ben aileyle de görüşme yaparım. Çünkü ailenin birçok anlamda aslında bağımlılıkla ilgisi var. Bazı durumlarda kişinin bağımlılığa ya da madde kullanmaya başlama nedeni de olabiliyor aile.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bağımlılıktan korunma ya da tedavi süreçlerinde de çok fazla faydası oluyor. Bu noktada aileyle mutlaka çalışmak gerekiyor. Aileyle mutlaka görüşmek gerekiyor. Aileyi tedaviye mutlaka katmak gerekiyor. Yani masanın ayaklarından bir tanesi de mutlaka aile.
Evet. İkna olmazsa kişi hocam, hiçbir şekilde ikna olmazsa.
Hı hı. İkna olmazsa öncelikle hı hı.
O zaman adli süreçleri başlatabiliyoruz.
Hı hı.
Yani adli süreçler olabiliyor.
Hı.
Çeşitli zorunlu tedaviler, zorunlu yatış kararı aldırabiliyoruz bu şekilde mahkeme yoluyla.
Hı hı.
Önceliğimiz gönüllü tedavi üstüne. Çünkü hani bağımlılık bazen kronik bir hal alabiliyor, ömür boyu sürebiliyor. Bazen kişiler diyorlar ki hani sürekli mi bu şekilde olacak? Ben şöyle bakıyorum hani tedavide. Sonuçta bu bir beyin hastalığı, diğer hastalıklardan bir farkı yok. Yani bir tansiyon, şeker hastalığı gibi. Nasıl tansiyon hastalığında, şeker hastalığında bizim uzun süre ilaç kullanmamız gerekiyor. İlacı bıraktığımız zaman işte bir şeker komasına giriyoruz ya da tansiyonumuz yükseliyor.
Hı hı.
Bağımlılık tedavisinde de o şekilde. Yani verdiğimiz ilaçları düzenli kullandığımız, düzenli takibe geldiğimiz, uygun rehabilitasyonu aldığımız sürece aslında e, korunuyoruz. Ama bazı durumlarda işte istek artışı olabiliyor, kayma dediğimiz işte aşerme sonrasında madde kullanımı tekrardan e, başlama olabiliyor. Biz kişiyi maddeden ne kadar uzak tutabilirsek, yani o kaymalar bile olsa, arada kullanım da olsa ne kadar uzun süre maddeden arındırılmış, temiz olmak diyoruz aynı zamanda. Maddeden arındırılmış şekilde kişiyi koruyabilirsek o bizim için aslında kâr. Bu yüzden de bize çok fazla görev düşüyor.
Evet, iyi ki varsınız bu noktada.
Hı hı, teşekkür ederim.
Değerli hocam, şimdi ana haber bültenlerinde ya da çevremizde görüyoruz ve duyuyoruz. Korkunç cinayetler, korkunç yasa dışı olaylar vesaireler, şunlar bunlar. Birçoğunda da gerekçe olarak madde aldım hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, Adli süreç takibinden bahsediyorum. Aklım yerinde değildi, hatırlamıyorum. Çünkü şunu kullanmıştım, yaptığım şeyi asla hatırlamıyorum gibi e, gerçekten savunmalarda işitiyoruz, duyuyoruz.
Hı hı.
En azından yansıyan, yansımayanları tabii ki de bilemiyoruz ama e, bu madde bağımlılığında bireylerin zayıflığı mı söz konusu ya da sonrasında bu sığındıkları durumla alakalı ne diyebiliriz?
Hı hı. Yani aslında zayıflık olarak çok nitelendirmemek lazım.
Hı hı.
Çünkü bu bazen hani etiket olarak da kişilerin üstüne yapışabiliyor. Yani ben zayıfım, benim iradem güçlü değil, ben artık bunu yapamam şeklinde bu sefer özgüvenleri kırılıyor.
Evet.
Ben hani zayıf bireyler olduğunu düşünmüyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Bu bir hastalık. Sen bir hastalığa yakalandın.
Hı hı.
Bunun tedavisinin olduğunu bil. Tedavi almaya çalış. Tamam olmuş, hani başına böyle bir şey gelmiş ama tedavi olmaya çalış şeklinde şey yapıyorum. Çünkü ben bunu başaramayacağım şeklinde inanışlar olursa zaten tekrardan en ufak bir durumda. Çünkü özellikle stres vesaire ya da işte başına gelen kötü bir olayda bunlar aslında sığınma olarak madde kullanımına tekrardan başlayabiliyorlar.
Hı hı.
Yani biz bir kişi madde kullanıyor, onun tedavisini yaptık.
Evet.
Artık bundan sonra madde kullanmıyor diyelim. Düzenli olarak kontrollere geliyor. Daha sonrasında E, tabii ki işte arkadaş çevresi vesaire e, birçok durum da tetikleyebiliyor ama işte tetikleyen başka süreçler de var.
Hı hı.
İşte yaşadığı ailevi stresli bir olay ya da iş yaşamında yaşadığı bir stresli olay, ayrılıklar ya da bazen stigmatize de yani etiketleme de çok fazla yapıyoruz.
Ayrılıklar.
Yani e, işte o kişi madde kullanıyorsa Arkadaşları onunla arkadaş olmak istemiyor. Bizim de bu konuda yapılan çalışmalarımız var. Ya da işte işverenler onlara iş vermek istemiyor. Yani birçok toplum aslında o insanları maalesef dışlıyor. Dışlama sonucunda da yoğun artan stresle beraber tekrardan madde kullanımları görebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden de bunun bir hastalık olduğunu, herkesin başına gelebilecek bir durum olduğunu, yani zayıf bir karakterden dolayı değil de birçok etken var.
Hı hı.
Birçok etkenin birleşimiyle başına gelen bir durum olduğunu anlatıp tedavisinde var olduğunu söylediğimiz zaman aslında kişiler daha fazla faydalanabiliyorlar tedaviden.
Aslında çok güzel bir toplumsal mesaj verdiniz.
Hı.
Eee, etiketleyip de bir kenara asla atmamamız gerekiyor. Hani topluma kazandırmaya yönelik zaten devletimizin de çok güzel çalışmaları var mevcutta.
Hı. Evet.
Bildiğim ve gördüğüm kadarıyla dezavantajlı bireylere özellikle.
Hı hı.
Bu noktada da en azından birimiz buradan bir kişiyi bunu bile kazanabilirsek ne mutlu bize. Çok güzel özetlediniz. Gerçekten bir hastalıktan farksız olduğunu. Ee, inşallah buradan gereken mesaj alınmıştır. Ee, bu tarz etiketlemeler zaten hayatımızda asla olmaması gerekiyor. Çünkü insanlara şans vermek çok büyük bir erdem diye düşünüyorum. Katılıyorsunuzdur inşallah.
Yardım almayı da engelliyor bazen bu durum.
Evet.
Çünkü özellikle burada Kayseri Devlet Hastanesi'ne bağlı bizim AMATEM'imiz var. Alkol Madde Tedavi Merkezimiz var.
Hı hı.
Bazen başvuran kişiler acaba ben buraya başvurduğum zaman işte iş, iş hayatıma yansır mı, işte sicilime işler mi vesaire diye korkuları, endişeleri oluyor.
Hı hı.
Bu da tedavi almalarını engelliyor. Sadece bağımlılık tedavisinde değil bu, psikiyatrik bozukluklarda, psikiyatrik hastalıklarda da benzer şekilde. Ama toplumun yavaş yavaş bu konuda biraz daha bu, bu durumu kırdığını düşünüyorum açıkçası. Aha, yavaş yavaş bu özellikle bilinçlendirme toplantıları vesaire bunlarla beraber bu durumu aşacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah hocam. Geçmiş travmalara da bu noktada biraz değinmek isterim. Özellikle de madde bağımlısı olan bireylerin, e, gerçekten böyle bir istatistik yapabilecek olursak bu konunun uzmanı olarak bunu da sizden öğren. Bu bireysel sorun bu arada.
Hı hı.
Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. E, geçmiş travmaları daha çok olan, ailevi travmaları, kötü bir çocukluk yaşayan bireylerde daha fazla olabiliyor mu hocam?
Hı hı. Olabilir, olabilir. Mutlaka.
Yoksa güllük gülistanlık, son derece hem madden manen müthiş seviyede yetişmiş, büyümüş ve belli bir erilliğe gelmiş bir insan mı?
Hı hı.
Yani bu orantıyı da bir öğrenmek isterim sizden.
Hı hı. Tabii ki bunlar da tetikleyen faktörler arasında. Ee, şöyle düşünmek lazım. Yani bağımlılık tedavisini üstlenen kişiler psikiyatri hekimleri. Tabii ki e, psikologlarımız, işte sosyal hizmet uzmanlarımız, e, psikiyatri hemşirelerimiz de mutlaka bize destek veriyor.
Hı hı.
Ee, baktığımız zaman aslında biz sadece hani bağımlılık tedavi etmiyoruz. Mutlaka diğer eşlik eden psikiyatrik hastalıkları da e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Evet.
Bazen bazı psikiyatrik hastalıklar madde kullanımına sebep olabiliyor. İşte şizofreni, bipolar bozukluk gibi durumlarda kişiler özellikle yoğun ilaç tedavisi vesaire ve bu durumla, sıkıntılarla baş etmek için madde kullanımına başlayabiliyorlar. Ya da bazı durumlarda madde kullanımının kendisi birçok psikiyatrik hastalığa sebep olabiliyor.
Hı.
O yüzden de mutlaka eşlik eden psikiyatrik hastalıkları, yani o durumu te- tespit etmek gerekiyor. Biz sadece işte kullandığı maddelere bakmıyoruz aslında, bir yandan e, ruhsal sorunlarında mutlaka ilgileniyoruz.
Hı hı.
Onlar da çünkü e, iç içe giriyor.
Tabii, değil mi? Tedavi sürecinde verilen ilaç kadar, e, kökenine de inmek çok, e, galiba etkin olur diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Tam da bu minvalde bir sorum olacak size hocam.
Ee, şimdi aile yapısından bahsettik aslında, dediniz ya siz yaklaşık beş dakika kadar önce bir konu başlığımızda. Tedavi sürecinde ailenin desteği de çok önemli dedik biz bu noktada ama ya başlama sürecinde ailenin etkisi nasıl?
Evet. Hı hı.
Yani aile bireyinin, aile bireylerinin faktörü kişiyi başlatıyor mu? Ya da ne bileyim hocam, hani anlamışsınızdır ne demek istediğimi.
Hı hı.
E, babadan görülen şiddet ya da anneden görülen fiziksel ya da psikolojik şiddet de buna itiyordur değil mi?
Kesinlikle ebeveynle olan ilişkiler oldukça önemli.
Hı hı.
Ee, bazen ebeveynlerin kendi aralarında da sorunlar olabiliyor. Ee, bu noktada kişi özellikle işte gelişim aşamasında, büyüme aşamasında aileden sevgin, sevgisinden de yoksun olarak büyüyebiliyor. Ya da işte anne baba arasındaki ilişki işte sorunları sonucunda işte boşanmalar vesaire de çok oluyor. Hani özellikle parçalanmış ailelerde ya da işte aile ilişkileri kötü olan kişilerde daha fazla görüyoruz biz.
Peki öğrendiler diyelim hocam, Allah korusun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gayet aslında güzel, sağlıklı bir iletişimin gerçekleştiği bir aile yapısında büyüyor çocuk, yetişkin oluyor ve sosyal çevreye teslim ediyorsunuz çocuğu.
Hı hı.
Siz ne kadar koruyup kollasanız da ya da ne kadar müthiş bir ailede yetiştirseniz, büyütseniz de teslim ettiğiniz bir çevre söz konusu. Ee, hiç üstüne konduramıyor kimi aileler. Gerçekten şöyle baktığınızda müthiş bir anne figürü, müthiş bir baba figürü, belki de tek çocuk ama bir şekilde çevreden bunu edinmiş e, ve gerçekten e, ciddi anlamlarda ciddi boyutlara ulaşmış bir bağımlılık söz konusu.
Hı hı.
Öğrendiği anda anne ve babanın birinci dereceden aile bireylerinin ya da kardeşin neler yapması gerekiyor hocam?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir tepki vermesi gerekiyor?
Hı hı. İşte çok büyük bir tepki vermeden güven güven e, ilişkisini kurmak gerekiyor mutlaka.
Hı hı.
Çünkü e, bu sefer kişiye, karşı taraftaki kişiye çok fazla yüklendiğimiz zaman da o stres artışıyla beraber madde kullanım sıklığında da artış olabilir. O yüzden mutlaka güven ilişkisini kurmak gerekiyor. İşte seni anlıyorum, böyle bir durum var ama e, bununla ilgili mutlaka yardım almamız gerekiyor diye yaklaşmak gerekiyor. E, belirtiler var ama tam olarak belirtilerin hiçbiri aslında tam olarak tanı koydurucu değil.
Hı hı.
Şu an elimizde tanı koymak için yapılacak şeylerden bir tanesi idrar baktırmak. İdrar toksikolojisinde biz madde kullanımını anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bazı maddeler maalesef çalışılamıyor ama birçok madde çalışılıyor. Hani kesin tanı aslında bu şekilde konuluyor bir kişinin madde kullanıp kullanmadığının tanısı.
Hı hı.
Ama şüphelendiğimiz durumlarda bile bazen işte dediğiniz gibi o işte ailede yaşayan bireylerle bu durum işte araştırılmaya başlanıyor vesaire.
Evet.
Güven ilişkisini kurmak ve bunun çözümüne yönelik adım atmak oldukça önemli. Çünkü yargılayıcı bir dil kullandığımız zaman bu sefer o stres artışıyla beraber kişi daha fazla kopabiliyor. Zaten genellikle ergenlik döneminde madde kullanımı başlıyor ve ergenlik döneminde daha çok kişilerin ailesinden, anne babasından biraz daha uzaklaştığı, aslında kendi arkadaş çevresiyle, akranlarıyla beraber vakit geçirdiği ve onlarla daha çok eee, işte bir şeylerini paylaştığı bir dönem. Bu anlamda bizim o güven ilişkisini kurmamız oldukça önemli. Zaten çocuk zaten anne babasından normalde de uzaklaşabiliyor o dönemde.
Tabii. Hı hı.
Madde madde kullandığı dönemde daha da e, bu uzaklık şeyi daha fazla artabiliyor. O açıdan mutlaka yargılayıcı olmamamız gerekiyor.
Çok sıkıntılı bir süreç. Bu ergenlik dönemi.
Evet. Hı hı.
Tamamen kendini tanıma, çevreyle karşılaşma ve tanıma, kendine dair de fiziksel ve biyolojik pek çok gelişimin olduğu, değişimin olduğu bir süreç.
Hı hı. Kimlik bulma süreci, evet.
Ay, siz çok daha iyi özetlersiniz tabii bu durumu ama, e, şimdi, e, küçük bir çocuğu olan bir anne olarak, e, gerçekten bir de pandemi dediniz, yani bağımlılık pandemisi ne demek? Çok ürkütücü geldi bana. Ne kadar korumaya, kollamaya çalışırsak çalışalım işte çok korkutucu ve ürkütücü. Ee, biliyorum hani tedbir almak biraz zor belki de ama anne baba ne yapabilir? Çocuğunu koruyabilmek için, bu tarz ortamlardan ya da kişilerden alıkoyabilmek için daha başlamadan, çünkü süreçleri aslında tersten inceledik biz.
Hı hı.
Ama en başına dönecek olursak hocam, ne yapabilir anne baba?
Hı hı.
Nasıl çocuğuna bununla tanışmaması için öğütler verebilir ya da olumsuz örnekler gösterebilir mi? Bilmiyorum. Hani psikolojide bunun ters yansıması ya da doğru ta- yansıması nedir hocam?
Aslında olabilir. Çünkü bazen şey oluyor, hani, eee, aslında özendiriciliği düşünülüyor.
Hı hı.
Eee, işte madde kullanımı vesaire anlattığı zaman aslında siz bunu işte özendiriyor musunuz? Hani bundan bahsediyorsunuz şeklinde. Tam tersi yani. Eee, biz zaten bu işin uzmanız ya da bu hak, bunun hakkında konuşan kişiler her zaman zaten bağımlılık konusunda uzman olan kişiler.
Hı hı.
Tam tersi yani özendirme gibi bir şey mümkün değil. Koruma amaçlı bunlar yapılıyor. Bu açı-, bu açıdan mutlaka bilgilendirmek gerekiyor. İşte, e, hangi ortamlara girdiğini belki yoğun sorgulama şeklinde olmadan ama öğrenmeye çalışmak, e, bunların hakkında zararlı olabileceği noktada bilgilendirmek oldukça önemli.
Hı hı.
E, o şeyi sağladığımız zaman, işte o ortamlara girmesi konusunda, girmemesi konusunda bilgilendirme sağladığımız zaman ve güven ilişkisini kurduğumuz zaman aslında bir bakıma tedbir almış oluyoruz.
Testi kırılmadan.
Hı hı, aynen öyle.
<chuckles> Eee, şimdi günümüzde özellikle de iletişim çağında yaşıyoruz ve kişisel gelişime çok önem verilen bir dönemdeyiz. Eee, ben pandeminin sonrasında insanların sosyolojik ilişkilerinde çok ciddi problemler olduğunu biliyorum. Kendi hayatımdan da biliyorum. Çünkü biz de değiştik.
Evet.
Eee, pandeminin bizi eve kapatması mecburi bir kapanmaydı. Bu tabii ki de tedbir amaçlıydı. Eee, ilişkiler insanlardan soğumaya kadar gitti. Bu dönemde evde yalnız kaldığımız için, yani birinci tek ya ailemizle, birinci dereceden ailemizle yalnız kaldığımız için kendi ilişkilerimizi, karakterimizi de sorgulama fırsatı bulduk bir yerde.
Hı hı.
Dolayısıyla pandemi sonrasında verilere göre ben sizle program yapmadan önce küçücük de bir araştırma yaptım. E, pandemi sonrasında ciddi bir artış gözlemlenmiş. Bunu biz pandemiye bağlayabilir miyiz?
Yani şöyle, e,
Birinci elden. Çünkü neden pandemi sonrası bu kadar ciddi bir artış oldu acaba?
evet, pandemi döneminde çok kapanma oldu ve insanlar yani, e, psikiyatrik hastalıklarda da artış oldu.
Hı hı.
Çok fazla işte içe kapanma.
Hı hı.
Çünkü biz aslında sosyalleşmek oldukça önemli. Evet, doğru ortamlar, doğru yerler ama sosyal ortamlar oldukça bizim için hayatımızın bir parçası yani.
Hı hı.
Ve o yoğun evde kalma süreçleri ilk başta güzel geliyordu belki. İşte herkes yemek yapıyordu.
Ekmekler yapıldı, pastalar yapıldı, TikTok fenomenleri arttı.
Evet. Aynen. Hmm.
<laughs> Evet.
İlk, ilk zaman herkese güzel geldi. İşte bir evet, bitirileceği düşünüyordu.
Çünkü biteceği düşünülüyordu.
Yani ilk kapanma iyiydi bence. İlk kapanmada herhangi bir sıkıntı olmadı.
Evet. <chuckles>
İşte izleyemediğimiz filmler izledik, okuyamadığımız kitapları okuduk ama ikinci kapanmada, ikinci kapanmada bunun artık bitmeyeceğine dair endişeli oldu.
Evet.
Bununla ilgili aslında kaygı pandemisi de var yani söyleyeceğimiz. Yani kaygı bozuklukları da çok fazla oldu. Kaygı, endişe durumlarıyla beraber kişiler bu durumu nasıl yöneteceğini bilemedikleri için ve çevresinde özellikle madde kullanan bir kişi varsa da hani bunun çözüm olarak işte dedim ya keyif verici madde olarak nitelendiriliyor.
Hı hı.
Yani hani sıkıntılı bir ortamdan uzaklaşmak.
Maalesef ki.
Aslında bu hepimizin kulağına gelen güzel bir cümle. Yani rahatsız olduğumuz bir ortam var. Bu şey gibi yani pandemi döneminde kapandık ama hafta mesela işte on yedi gün kapanma oldu ama on sekizinci gün gibi yani artık o şeyden kurtulmak, sıkıntılı ortamdan kurtulma.
Evet.
Bazen maddeyi bu şekilde şey yapıyorlar yani nitelendiriyorlar insanlar. O açıdan da o yoğun sıkıntılarla, kaygılarla ve depresif süreçlerle baş etmek için madde kullanımına yönelmeler oldukça arttı. Pandeminin maalesef ki öyle bir etkisi oldu.
Allah bir daha yaşatmasın, gerçekten sıkıntılı bir süreçti.
Hı hı.
Çok güzel tanımladınız. İlk günlere gittim şimdi. Ne kadar güzeldi yani, o platform dizileri bitti.
Hı. Evet.
<chuckles> Sıraladığımız kitaplar, bir de böyle online siparişler geldi geldi. Tabii ciddi de bir <chuckles> evet evet ciddi de bir kilo alımı bunun yanı sıra <chuckles> bize miras kaldı o dönemden.
Müzeleri geziyorduk vesaire. <laughs> Evet.
Ama e, inşallah umuyorum ki sizler sayesinde, umuyoruz ki bu programlar sayesinde, e, biliyorum çok güzel eğitimler veriliyor. Onlar sayesinde bir daha çok bilinçleneceğiz ve bu yalancı ve geçici çözümlerden ziyade hayatımıza güzellik katacak arayışlar içerisine gireceğiz.
Hı hı.
E, sizler sayesinde, en başta sizler sayesinde, bizler sadece aracıyız değerli hocam. Birkaç sorum kaldı.
Hı hı.
Dilerseniz onları da soralım, sonra bu keyifli sohbeti bitiriyor olacağız.
Tamam.
İstemesem de.
Hı hı.
<chuckles> Birkaç sorum var hocam. Şimdi inşallah yoktur ama öyle umut ediyoruz ama e, izleyenlerimiz arasında ve dahası sonrasında programımız paketlenip kalacağı için YouTube kanalında sonrasında izleyecekler olan, izleyecek olanlar için de bir öngörü olsun bu. Ailesinde, yakın çevresinde bağımlı olanlar varsa nasıl bir yol izlesinler?
Hı hı.
Hem e, şey anlamında, tedavi anlamında, hem de zaten söylediğiniz aşırı tepkilerden kaçmak gerekiyor ama ilk etapta neler yapmaları gerekiyor?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle güven e, veren bir ilişki ortamını mutlaka korumak gerekiyor. Yani kurmak gerekiyor. Ondan sonrasında da bunun bir tedavisinin olduğunu ve işte uygun olan yerlere başvurması gerektiğini kişinin söylemek gerekiyor. İşte eğer bu çocuğumuzsa çocuğumuza ya da akrabamız ya da arkadaşımızsa bunu söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Dediğim gibi yargılamadan ama yargılayıcı bir dil kullanmadan. Sonrasında tedavi merkezlerine başvurmak.
Bazen sadece şüphe durumları da oluyor ve gerçekten kişi madde kullanmıyor da oluyor. Bu zaman yapabileceğimiz şeylerden biri polikliniğe başvurarak işte idrar toksikolojisiyle bakmak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki idrar toksikolojisi her şeyi göstermiyor. Yani şöyle göstermiyor. E, idrar toksikolojisi negatif olmasına rağmen yine de madde kullanımı olmuş olabiliyor. Atıyorum bir kere kullandı kişi ama atıyorum bir ay sonra kullanmadı. O idrarda negatif çıkabiliyor, yani e, temiz olarak çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama yine de e, bunun için en güvenilir şey idrar toksikolojisi. Bir şekilde e, ikna edip işte tedavi merkezlerine başvurmak, hani bizlere başvurmaları. Çünkü biz bu noktada yol gösterici oluyoruz. E, işte kullanıp kullanmadığını sorguluyoruz, şey yapıyoruz. E, tedavi merkezine bir şekilde ulaştırmak. Bazı kişiler işte tedavisinin olmadığını düşünüyorlar. O noktada da yardım alıyor ama bunun tedavisi var. E, o açıdan bunun tedavisinin var olduğunu bilmek gerekiyor.
E, kurum ismi verebilir miyiz hocam?
Hı hı. Kurum ismi. Hı hı.
Aileler için hani nereye başvuralım?
Nereye başvursunlar?
Hı hı.
Şöyle hani e, bir şüphe durumu varsa devlet hastanesi psikiyatri polikliniklerine ya da işte diğer hastanelerdeki psikiyatri polikliniklerine başvurabilirler.
Sizlere. Hı hı.
E, ya da e, gerçekten madde kullandıklarından eminseler ve e, biliniyorsa bu, direkt alkol madde tedavi merkezine de başvuru yapabilirler.
Hı hı.
E, çünkü orada biz direkt tedavi sürecini başlatıyoruz hızlı bir şekilde.
Hı hı.
E, bunun sadece ilaç tedavisiyle tedavisi yok tabii ki. Rehabilitasyon süreçleri de mutlaka oldukça önemli.
Hı hı.
E, psikoterapiler bunun anlamda da psikologlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız da yardımcı oluyorlar.
Ee, düzeyine göre belki değişiyordur bağımlılığın ama yatış süresi söz konusu mu hocam?
Yatış durumları tabii ki olabiliyor. Özellikle ben ön planda mesela ilk, ilk başta direkt yatış vermiyorum. Tabii şiddeti, şiddetli durumlarda işte kendisine ya da çevreye zarar verme durumları varsa yatış gerekiyor tabii ki ama ilk başvurusunda ön planda yatış tedavisi düşünmüyorum.
Hı hı.
Önce ayaktan tedaviyle başlıyoruz ama ayaktan tedavide başarısız olduğumuz durumlar var.
Hı hı.
Ee, çevre çünkü bu noktada kişiyi maddeye itiyorsa, e, aile desteği, çevre desteği yeterince yoksa, ilaçlarını düzenli kullanamıyorsa bu noktada yatış gerektiren durumlarda oluyor.
Hı hı.
Ayaktan tedavide başarısız ol- olduğumuz ya da ayaktan tedavi sürdüremediğimiz durumlarda da yatarak tedavi öneriyoruz.
Bazen çok şaşırttı, şaşırdığımız bir gerçekle yüz yüze geliyoruz hocam. Bu da son sorum olsun size. Ee, tabii özendiriciliğinden vesairesinden bahsettik ama bazı maddeler korkunç pahalı.
Hı hı.
Yani e, inanılmaz pahalı. Şimdi isim vermek asla istemiyorum gerçekten ama e, bunlara nasıl ulaşıyorlar? Baktığımızda e, aile bir aile bütçesi belli.
Hı hı.
E, sosyal çevresi belli bu çocuğun. Yani bazen e, duyduğumuz vakalarda çocuğa bakıyorsunuz, ailesine bakıyorsunuz, maddi düzeyine bakıyorsunuz, sosyal çevresine asla yakıştıramıyorsunuz ve kullandığı maddeyi öğreniyorsunuz. Bu tarz vakalar eminim ki almışsınızdır ve ailelere de buradan e, bir öngörü olsun. Nasıl ulaşabiliyorlar?
Nasıl ulaşabiliyor? Aslında ulaştıkları yöntemler de zararlı yöntemler.
Acı değil mi? <chuckles>
Ee, şöyle hırsızlık, gasp çok fazla oluyor.
Hı hı.
Ee, Bazı hastalarımız ve yakınlarından duyuyoruz. Yani mesela evdeki televizyonu götürüp sattı diyor. İşte evdeki eşyalar, yani tabak, çanak, kaşık vesaire satanlar oluyor.
Oo.
Hani evdeki eşyaları götürüp satıyorlar. Başka insanların evlerine giriyorlar, hırsızlık yapıyorlar, gasp yapıyorlar. Hatta bazen bazı durumlarda fuhuş vesaire vakalarını bile görebiliyoruz yani.
Evet.
Birçok zararlı yoldan o maddeyi elde edebilmek için para kazanıyorlar yani.
Nelerden feragat ederek yine çok yani hem fizyolojik hem psikolojik açıdan kendilerini çökertecek için baş, çökertecek şeyleri başka şeylerle yapıyorlar.
Evet.
Korkunç gerçekten.
Evet. Hı hı.
Gerçekten dilek ve temenniyle noktalamak istiyorum programımızı.
Hı hı.
Ee, Sizler bizim baş tacımızsınız. Program açılışında da söyledik. Her zaman size çok büyük ihtiyacımız var. Ama hani e, bu vesileyle size gelenlerin sayısı inşallah azalsın ve bitsin. Hani bu vesileyle <laughs> bu gerçekten toplumsal anlamda da bir duam ve temennim olsun inşallah.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Su gibi akıp geçti zaman.
Hı hı.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler varsa almak isteriz.
Hı hı.
Sonra kapanışı yapacağız.
Yani siz de siz de söylediniz yani e, aslında bağımlılık sürecinde e, tabii ki sonrasında tedavi için elimizden geleni yapıyoruz ve tedavisi evet var ama koruma süreçleri oldukça önemli.
Hı hı.
Bu noktada özellikle bilinçlendirme çalışmaları ve işte madde kullanımının öncesinde e, korumaya yönelik önlemlerin alınması oldukça önemli diye söylüyorum. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Hı.
Kıymetli bilgilerinizden istifade etme şansını bizlere verdiğiniz için hocam. Evet değerli izleyicilerimiz, biz çok güzel bir programımızın daha bugün biraz da acı şeyler konuştuk ama son derece de bilinçlendirici olduğunu düşünüyorum. Umuyorum sizler tarafından da öyle karşılanmıştır. Bugün bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir KAYMEK Sağlıklı Günler programının daha sonuna geldik. Çok değerli psikiyatr uzmanı e, hocamı ağırladık. Yalçın Kahya'yı ağırlıyor olduk burada. İnşallah faydalı ve verimli olabilmişizdir. Bizler çok fayda ve verim aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyoruz. Sağlıcakla kalınız.